Selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Nasılsınız? Arkadaşlar inşallah iyisinizdir. Görüldüğü üzere mercimek çorbası yapalım. Böyle burada yaklaşık bir buçuk iki yüz milimlik bardakla şey var. Mercimeğimizi yıkadım. Böyle. Çok yanmadan hemen salçasını ekleyelim. Yarım kaşık tereyağı. Biraz pul biber. Böyle. Bir kaşık salça. Şimdi yanmadan mercimeklerimizi ekliyoruz. Sade mercimek, salça, biraz pul biber. Yeterince su koyuyoruz. Böyle. Yani yazında çok sıcak ama insan yine çorba yapmak istiyor yani. Arkadaşlar. Öyle yani. Şimdi biraz daha su koyalım. Böyle. Mercimek çok su alıyor. Biliyorsunuz. Şimdi kahvaltıdan sonra çay içiyoruz. Onun için dedim bir çorba yapalım.
Yani arkadaşlar, mercimek çorbası yani güzeldir. Hani diyeceksiniz ki yazdır niye çorba? Çorba her zaman içiliyor. Çorbayı ben şeyde geçirmiyorum, mikserde, rondoda, şey pardon blender. Arkadaşlar ben bunları karıştırıyorum her zaman. Mikser, rondo, blender ve blender. Onu da geçirmiyorum. Öyle. Mercimeğimiz bir buçuk bardak su, iki yüz milimlik su bardağıydı. Şimdi tuzumuzu koyalım. Tuz da yaklaşık, salçamız tuzsuz olduğu için <clears throat> tuzumuz da yaklaşık böyle çeyrek yemek kaşığı. Az bir şeyler bırakalım. Evet arkadaşlar. Hepimizin bildiği şey işte. <clears throat> Çorba, mercimek çorbası. Yani güzel oluyor. Arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar. Böyle çorba kaynıyor. Kaynamaya başladı. Yaklaşık yirmi beş otuz dakika kaynayacak. Kısık ateşte. Tereyağı da koyduk işte böyle bir yarım kaşık. Yani tereyağı bütün yemeklerin tadını güzel yapıyor. Böyle. Evet arkadaşlar. Çorbanın tam pişir, pişmesini beklemeyeyim. Yani bekleyemem pardon. Çünkü işim var. Telefonla işim var daha doğrusu. Böyle herkesin bildiği şey mercimek çorbası. Güzeldir yani. Öyle. Biz yazın da yapıyoruz çorba ve seviyoruz.
Evet arkadaşlar. Mercimeğimiz güzeldir. Hemen pişiyor bak. Kaynamaya başladığı an hemen yani bellidir. Çok güzeldir. Bazı mercimekler var hiç pişmiyor. Onlar nerede geliyorsa, nasıl oluyorsa bilmiyoruz. Yani hiç olmuyor arkadaşlar. Evet. Yapan herkesin ellerine sağlık. Afiyet olsun. Allah Teala hepimizin mutfağına bereketini koysun. İnşallah. Allah yüzümüze baksın. Markete gittim dün akşam. Gerçekten hiçbir şey alınmıyor. Bir tane karpuz şey adam tarttı. Karpuz hani öyle güzel değildi. Ondan sonra ne kadar dedim? yüz T L dedi. Yani ben önce biraz hani bu mevsimde karpuzun iki sene önce de hepsini on T L'ye aldığımız karpuz yüz T L deyince ben bir şok oldum aslında. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir milyarla gidiyorsun markete, hiçbir şey almadan eve geliyorsun. Yani günlük şey. Bu nedir yani, nereye kadar gidecek? Allah-u Teala herkese yardım etsin. Öyle arkadaşlar. Bir an önce İnşallah hayırlısıyla her şey düzelsin. Neden böyle oldu bilmiyoruz. Bir kilo fasulye seksen T L yani böyle. Bilmiyorum. Her şey çok pahalı ve alınmıyor. Herkes mağdur. Neyse, fazla bu vlogum da uzamasın. Mercimeğimiz de, şu mercimeğin kilosu kırk T L olmuş bak. Bu mercimek yani. Hani çorba deyip geçmeyin. İşte eskiden diyorduk çorba, bulgur, bulgurun kilosu, kilosu yirmi T L. Mercimek, şey pirinç kırk T L'den başlıyor, otuz T L'den. seksen T L olmuş. Bizim, benim sevdiğim pirinç, buranın yerli pirinci. Karacadag pirinci diyoruz. O zaten hiç alınmıyor. Öyle arkadaşlar. yirmi dakikada pişecek bu şu çorbamız. İyi günler, hoşça kalın arkadaşlar.